<coughs> Tanrım, ya çok geç kaldıysak? Ayağını yere vurdu. Bizi alt etti Watson. Baronet değil bu. Yarım saat sonra kendi ellerimizi bile göremeyeceğiz. Her neyse artık öldü dedi Holmes. Hazine kaybolmuş dedi Bayan Morstan sakin bir sesle. Sanki oradaymışsınız gibi her şeyi biliyorsunuz efendim. Sorgu dolu gözlerle bana baktı hemen. George Orwell bin dokuz yüz seksen dört. Birinci kısım, dördüncü bölüm. Yanı başındaki tele ekranın bile engelleyemediği derin, bilinçsiz bir iç çekişle mesaisine başlayan Winston, sözyazı kendine doğru çekti, cihazın ağzındaki tozu üfleyerek uzaklaştırdı ve gözlüğünü taktı. Masanın sağ yanındaki hava basınçlı tüp borudan gelen, şimdiden dört tanesi biriken minik kağıt silindirleri açarak ataçla birbirine tutturdu. Ofis bölmesinin duvarlarında üç tane delik vardı. Sözyaz cihazının hemen sağındaki hava basınçlı küçük tüp yazılı mesajlar, solundaki daha büyük tüp gazeteler içindi. Winston'ın kolunun rahatça uzandığı, yan duvardaki tel ızgara kapakla korunan geniş dikdörtgen açıklıkta kağıt çöpüydü. Binlerce, belki on binlerce benzer delik vardı binada. Yalnızca odalara değil, kısa aralıklarla her koridora yerleştirilmişlerdi. Nedense bellek çukur deniyordu bunlara. İmha edilmesi gereken belgeleri, hatta insan yere düşmüş kağıt çöpünü bile alıp otomatik hareketlerle kapağını açtığı en yakındaki bellek çukuruna atıyordu. Deliğe atılan kağıt sıcak hava dalgasında döne döne binanın içine gizlenmiş dev fırınlara taşınıyordu. Winston açtığı dört kağıt parçasını inceledi. Her birindeki bir iki satırlık mesajlar, bakanlığın iç işlerinde kullanılan kısaltılmış jargonla, tam olarak güncel dille değil ama büyük ölçüde güncel dil sözcükleriyle yazılmıştı. Şunlar yazıyordu kağıt parçalarında. Times on yedi nokta üç nokta seksen dört B B Afrika konuşması yanlış aktarılma tashih. Times on dokuz nokta on iki nokta seksen üç tahminler üç Y P dördüncü çeyrek seksen üç dizgi hatası güncel sayıyı doğrula. Times on dört nokta iki nokta seksen dört Refpak çikolata alıntısı yanlış tashih. Times üç nokta on iki nokta seksen üç B B gündem konuş raporu çift pek gayri, gayri kişiler bahsi yeniden tamlı yaz. Dosya önce Berimak.
Winston belli belirsiz bir hoşnutluk duyarak dördüncü mesajı kenara ayırdı. Karmaşık ve sorumluluk gerektiren bir işti. Doğrusu en son onunla ilgilenmek olacaktı. Üçüncüsü için rakam listelerini gözden geçirmenin sıkıntısına katlanmak gerekecek olsa da diğer üçü yine de rutin görevlerdi. Tele ekrana eski nüshalar yazarak gerekli Times sayılarını istedi. Gazeteler birkaç dakika içinde hava basınçlı tüpten çıktı. Gelen mesajlar çeşitli nedenlerle değiştirilmesi veya resmi deyişle tahsis edilmesi gerektiği düşünülen gazete makaleleriyle haberler hakkındaydı. Örneğin on yedi Mart tarihli Times'ta Büyük Birader'in önceki günkü konuşmasında Güney Hindistan cephesinde hareket olmayacağını fakat Kuzey Afrika'da kısa süre içinde bir Avrasya saldırısı gerçekleşeceğini söylediği yazıyordu. Oysa Avrasya Komutanlığı Güney Hindistan'da saldırıya geçmiş fakat Kuzey Afrika cephesi hareketlenmemişti. Dolayısıyla konuşmanın ilgili paragrafını Büyük Birader'in olacakları önceden doğru tahmin ettiğini gösterecek biçimde değiştirmek gerekiyordu. Veya on dokuz Aralık tarihli Times'ta çeşitli tüketim mallarının bin dokuz yüz seksen üçün dördüncü çeyreğindeki, yani dokuzuncu üç yıllık planın altıncı çeyreğindeki üretim miktarıyla ilgili öngörüler yayımlanmıştı. Bugünkü gazetede yayımlanan asıl üretim rakamlarıyla kıyaslayınca öngörülerinin hepsinin yanlış çıktığı anlaşılıyordu. Winston'ın görevi verilen ilk rakamları sonrakilerle uyumlu hale gelecek şekilde düzeltmekti. Üçüncü mesaja gelince birkaç dakika içinde halledilebilecek basit bir hataya gönderme yapıyordu. Bundan henüz iki ay önce Şubat'ta Refah Bakanlığı bireysel çikolata istik hakkının bin dokuz yüz seksen dört yılı boyunca azalmayacağını vaat etmiş, bu konuda resmi deyişle koşulsuz teminat vermişti. Oysa çikolata tayınının bu hafta sonunda otuz gramdan yirmi grama indirileceğini Winston bile biliyordu. Tek yapması gereken başta verilen aksi yöndeki sözü tayınları Nisan ayında azaltmak gerekeceğini bildiren bir uyarıyla değiştirmekti. Mesajlarla işi biten Winston, sözyaza dikte ettiği düzeltileri doğru Times nüshalarına ataçladıktan sonra hava basınçlı tüplere yerleştirdi. Arkasından neredeyse bilinç dışı denebilecek bir hareketle orijinal mesajları ve not aldığı kağıtları buruşturup ateş tutsun diye bellek çukuruna attı. Hava basınçlı tüplerin açıldığı görünmez labirentte olanları ayrıntısıyla değilse bile genel hatlarıyla biliyordu.
Belli bir Times nüshasına işlenmesi gereken tüm düzeltiler derlenip sıraya konur konmaz söz konusu gazete yeniden basılıyor, orijinal kopya yok ediliyor ve düzeltilen kopyalar arşivleniyordu. Bu kesintisiz değişiklik süreci yalnızca gazeteler değil, kitaplar, dergiler, broşürler, afişler, filmler, film müzikleri, çizgi filmler, fotoğraflar gibi siyasi veya ideolojik açıdan önem taşıdığı düşünülebilecek her türlü yazına ve belgeye uygulanıyordu. Geçmiş gün be gün, hatta dakika dakika son gelişmelere göre güncelleniyordu. Böylelikle partinin her türlü öngörüsünün doğru çıktığı belgelerle kanıtlanabiliyor, güncel ihtiyaçlarla çelişen hiçbir haberin veya görüşün kayıtlarda kalmasına izin verilmiyordu. Tüm geçmiş kazınarak silinen ve tam da gerektiği anda istenen sıklıkta yeniden yazılan bir parşömendi. Düzeltiler bir kere işlendi mi sahtecilik yapıldığını kanıtlamanın yolu yoktu. Arşiv bölümünün en büyük biriminin, Winston'ın çalıştığı birimden çok daha kalabalık bir ofisin tüm çalışanlarının görevi, değişiklik yapılan ve yok edilmesi gereken kitap, gazete ve başka belgeleri bulup toplamaktı. Siyasi yönelimdeki değişiklikler veya büyük biraderin yanlış kehanetlerinden ötürü belki on kez yeniden yazılan bir Times nüshası bile üzerinde orijinal tarihiyle arşivde dururken onunla çelişen sayılar hiçbir yerde bulunmuyordu. Toplanıp tekrar tekrar yazılan kitaplar da yapılan değişiklikler hiçbir surette belirtilmeden yeniden yayımlanıyordu. Winston'a gönderilen, işi biter bitmez mutlaka imha ettiği yazılı talimatlarda bile sahtecilik yapması söylenmiyor, ima bile edilmiyordu. Doğruluk adına düzeltilmesi gereken el sürçmelerinden, yanılgılardan, baskı hatalarından ve yanlış aktarmalardan söz ediliyordu yalnızca. Refah Bakanlığı'nın verdiği rakamları yeniden düzeltirken yapılanın aslında sahtecilik bile olmadığını düşündü. Tüm yaptığı bir saçmalığın yerine başkasını koymaktan ibaretti. Uğraştığı çoğu malzemenin gerçek dünyada hiçbir şeyle dolaysız bir yalan kadar bile bağlantısı yoktu. İstatistiklerin ilk hali de düzeltilmiş hali kadar hayaliydi. Çoğu zaman rakamları aklınızdan uydurmanız bekleniyordu. Örneğin, Refah Bakanlığı'nın öngördüğü rakamlara bakılırsa ilk çeyrekte yüz kırk beş milyon çift bot üretilmiş olması gerekiyordu. Oysa gerçek rakam altmış iki milyon olarak açıklanmıştı. Diğer yandan Winston öngörüleri yeniden yazarken kotanın fazlasıyla karşılandığı yönündeki her zamanki iddiaları göz önünde bulundurarak rakamı elli yedi milyona indirmişti. Yine de altmış iki milyon gerçeğe elli yedi milyondan veya kırk beş milyondan daha yakın sayılmazdı. Hatta hiç bot üretimi yapılmamış olması daha olasıydı.
Ne kadar üretim yapıldığını kimsenin bilmiyor veya ilgilenmiyor oluşuysa gerçeğe en yakın olasılıktı. Bilinen tek şey her çeyrekte kağıt üstünde muazzam miktarlarda bot üretilirken gerçekte Okyanusya halkının belki yarısının ayaklarının çıplak oluşuydu. Aynısı büyük küçük her türlü kayıtlı bilgi için geçerliydi. Her şey sonunda hangi yılda olduğunun bile belirsizleştiği bir gölge dünyaya karışıp kayboluyordu. Winston koridorun karşısına göz attı. Karşı bölmede oturan ufak tefek titiz görünümlü, çenesi hafif uzamış sakalıyla gölgelenen adamın adı Tillotson'dı. Dizinin üstüne katlanmış bir gazete koymuş, ağzını söz yazı iyice yaklaştırmış, aralıksız çalışıyordu. Söyledikleri teleekranda arasında sır kalsın ister gibiydi. Derken başını kaldırdı, Winston'a gözlüğünün arkasından düşmanca bir bakış attı. Tillotson'ı hemen hiç tanımayan Winston, onun ne iş yaptığını da bilmiyordu. Arşiv bölümünde çalışanlar yaptıkları işleri anlatmaya pek hevesli değildi. Penceresiz uzun koridorun iki yanına dizilmiş ofis bölmelerinden gelen bitmek bilmez kağıt hışırtıları ve sözyaz cihazlarına mırıldanan seslerin uğultusu, Winston'ın her gün koridorlarda bir aşağı bir yukarı koşturduklarını veya iki dakikalık nefret sırasında ellerini kollarını salladıklarını gördüğü halde adlarını bilmediği bir düzine çalışandan geliyordu. Yan bölmedeki ufak tefek kumral kadının buharlaştırılan, dolayısıyla hiç var olmamış sayılan kişilerin adlarını yazılı basından silmekle görevli olduğunu biliyordu. Kendi kocası da birkaç yıl önce buharlaştırıldığından yaptığı görevde kadına uygun düşen bir yan vardı. Birkaç bölme ötedeki mülayim, aciz, hülyalı mahlukun adı Ampleforth'tu. Uyaklar ve ölçülerle oynamak konusunda şaşırtıcı bir yeteneği olan bu kulakları kıllı adamda, ideolojik açıdan rahatsız edici bulunan fakat şu ve bu nedenle antolojilerde kalması uygun görülen şiirlerin, nihai metin denen, tahrif edilmiş uyarlamalarını hazırlamakla meşguldü. elli kadar çalışanıyla bu salon bir alt birimdi. Devasa ve karmaşık arşiv bölümünün sayısız hücrelerinden yalnızca biri olduğu söylenebilirdi. Ötede, yukarıda ve aşağıda başka işçi yığınları akla hayale gelmez çeşitlilikte işlerle meşguldü. Yazı işleri müdürleri, tipografi uzmanları ve sahte fotoğraf hazırlamakta kullanılan gelişmiş stüdyolarda dev basım evleri vardı. Teknisyenleri, yapımcıları ve ses taklit etme becerileri için özel olarak seçilen oyuncu ekipleriyle teleprogram bölümü vardı. Tek görevleri toplatılacak kitaplarla dergilerin listesini çıkarmak olan başvuru kaynağı katibi orduları vardı. Düzeltilen belgelerin depolandığı mahzenler, orijinal kopyaların yok edildiği gizli fırınlar vardı.
Tüm bu çabaları düzenleyen ve geçmişin şu parçasının korunmasını, bu parçasının değiştirilmesini veya bir diğer parçasının silinip yok edilmesini gerekli kılan politika çizgisini belirleyen adsız yönetici beyinler de yakınlarda bir yerlerdeydi. Bu büyük arşiv bölümü asıl görevi geçmişi yeniden inşa etmekten çok, Okyanusya yurttaşlarına gazete, film, okul kitabı, tele ekran programları, oyunlar, romanlar, heykelden slogana, lirik şiirden biyoloji tezine, çocuklar için alfabeden güncel dil sözlüğüne her türlü bilgi, talimat veya eğlence tedarik etmek olan Hakikat Bakanlığı'nın bölümlerinden biriydi. Bakanlık yalnızca partinin çeşitli ihtiyaçlarını karşılamakla kalmıyor, proletaryanın faydalanması için tüm operasyonu daha düşük seviyede tekrarlıyordu. Proleter edebiyat, müzik, drama ve eğlenceleriyle ilgilenen ayrı bir hizmet bölümleri zinciri vardı. Spor, suç haberleri ve astrolojiden başka hemen hiçbir konuya yer vermeyen adi gazeteler, kısa ve ucuz sansasyonel romanlar, cinsellik fışkıran filmler, manzumlaştırıcı diye bilinen özel kaleidoskoplarda tamamen mekanik yöntemlerle bestelenen duygusal şarkılar üretiyorlardı. Güncel dilde adı pornosek olan bir başka alt birimde en düşük seviyeli pornografik malzeme üretiliyor, mühürlü paketlerle sevk ediliyor ve üzerinde çalışanlar hariç hiçbir parti üyesinin üretilen malzemeyi görmesine bile izin verilmiyordu. Winston elindeki işle ilgilenirken basınçlı tüpten üç mesaj daha çıkmıştı. Ama bu kez gelenler basit talimatlardı ve işi iki dakikalık nefret tarafından bölünmeden önce hepsini halletmişti. Nefret seansından sonra yeniden bölmesine döndü, güncel dil sözlüğünü raftan indirdi, sözyaz cihazını kenara itti, gözlüğünün camlarını temizledi ve o sabahki asıl görevinin başına oturdu. Winston'ın hayattaki en büyük hazzı çalışmaktı. İşi çoğunlukla bıktırıcı bir rutinden ibaretti. Ama bazen karşısına öyle zor ve karmaşık görevler çıkıyordu ki bir matematik probleminin derinlerinde kaybolur gibi dalabiliyordu bunların içine. Ingsos ilkeleri hakkındaki bilginiz ve partinin söylemenizi tercih edeceğini tahmin ettikleriniz dışında bir kılavuzunuz olmadan halletmeniz gereken incelikli sahtecilik işleriydi bunlar. Winston bu tür işlerde çok iyiydi. Arada bir baştan sona güncel dilde yazılmış Times baş makalelerini düzeltmekle görevlendirildiği bile olmuştu. O sabah kenara ayırdığı mesajı açıp önüne koydu. Kağıtta şöyle yazıyordu. Times üç nokta on iki nokta seksen üç B B gündem konuş raporu çift pek gayri gayri kişiler bahsi yeniden tamlı yaz. Dosya önce Berimak.
Geri dile veya standart İngilizceye şöyle çevrilebilirdi bu mesaj. Büyük Birader'in üç Aralık bin dokuz yüz seksen üç tarihli Times'taki gündem konuşması raporu hiç tatminkar değil ve var olmayan kişilere gönderme yapıyor. Tamamını yeniden yaz ve taslağını dosyalamadan önce üst makamlara gönder. Winston sorunlu makaleyi okudu. Büyük Birader, Times'ın söz konusu nüshasındaki gündem konuşmasının çoğunu Yüzer Kale'deki denizcilere sigara ve benzer rahatlatıcı malzeme temin eden Y K S R adlı kuruluşu övmeye ayırmıştı. İç Parti'nin önde gelen üyelerinden Yoldaş Withers adlı birinin adı özellikle anılmış ve kendisine bir madalya takdim edilmişti. İkinci dereceli Büyük Liyakat Nişanı. Y K S R bundan üç ay sonra hiçbir gerekçe gösterilmeden aniden feshedilmişti. Withers ve arkadaşları gözden düşmüş olmalıydı. Fakat bu konuda basında veya tele ekranda hiç haber çıkmamıştı. Bu da beklenmedik bir şey sayılmazdı. Çünkü siyasi suçlular nadiren mahkemeye çıkarılır veya halka ifşa edilirdi. Binlerce kişinin sıradan geçirildiği, hainlerin halka açık duruşmalarda yargılandığı, düşünce suçlularının alçaltıcı itiraflar yapmaya zorlandıktan sonra idam edildiği büyük tasfiyeler ancak birkaç yılda bir gerçekleşen gösterilerdi. Normalde partinin hışımına uğrayan kimseler yok oluverir, bir daha ortaya çıkmazdı. Başlarına ne geldiğini hiçbir koşulda kimse bilmezdi. Hayatta bile olabilirdi bazıları. Ebeveynleri haricinde Winston'ın tanıdığı belki otuz kişi farklı zamanlarda böyle yok olmuştu. Winston burnunu bir ataşla hafifçe kaşıdı. Koridorun karşısındaki ofis bölmesinde yoldaş Tillotson gizli bir şey yapar gibi sözyaza doğru eğilmiş, hala konuşuyordu. Başını bir an için kaldırdığında gözlük camları yeniden hasmane ışıldadı. Yoldaş Tillotson da Winston'a verilen görevle uğraşıyor olabilir miydi? Gayet mümkündü bu. Böyle ustalık ve özen isteyen bir iş asla tek kişiye emanet edilmezdi. Diğer yandan bu tür görevler için bir komite oluşturmak da sahtecilik eylemini açıkça kabul etmek anlamına gelirdi. Belki de bir düzine görevli şu anda Büyük Birader'in konuşması üzerinde çalışıyordu. Yakında iç partiden usta bir zihin yazılanlardan birini seçer, elden geçirdikten sonra karmaşık ve zorunlu çapraz başvuru sürecini başlatır, seçilen yalan bir süre sonra kalıcı kayıtlara girerek gerçeğe dönüşürdü.
Witters'ın itibarını neden yitirdiğini bilmiyordu Winston. Belki ahlaksızlık veya beceriksizlik yapmıştı. Belki de büyük birader fazla popüler bir astından kurtulmak istemişti. Withers veya ona yakın birinin doktrin karşıtı eğilimleri olduğundan kuşkulanmış da olabilirlerdi. Veya belki de asıl neden kuvvetle muhtemel buydu, olan olmuştu. Çünkü tasfiyeler ve buharlaştırmalar devlet makinesinin vazgeçilmez çarklarından biriydi. Tek gerçek ipucu Witters'ın öldüğü anlamına gelen gayri kişiler bahsi sözcükleriydi. İnsanlar tutuklandığında öldüklerinden emin olamazdınız. Bazen serbest bırakılırlardı. İnfaz edilmeden önce birkaç yıl özgür kalmalarına izin verilirdi. Arada bir de uzun zaman önce öldüğünü sandığınız biri halka açık bir duruşmada hayalet gibi ortaya çıkar, verdiği ifadeyle yüzlerce kişiyi töhmet altında bıraktıktan sonra bu kez sonsuza dek kaybolurdu. Fakat Withers şimdiden gayri kişi ilan edilmişti. Yani artık yoktu. Hiç var olmamıştı. Winston, büyük biraderin yaptığı konuşmanın amacını tersine çevirmenin yeterli olamayacağına karar verdi. Konuşmanın ele aldığı konuya değil de tamamen alakasız bir şeye odaklanması daha iyi olacaktı. Konuşmayı her zamanki gibi hainleri ve düşünce suçlularını kınama metnine dönüştürebilirdi. Ama öylesi biraz sıradan bir değişiklik olurdu. Cepheden gelen bir zafer haberi veya dokuzuncu üç yıllık plan dahilinde fazladan üretim başarısı icat etmekte kayıtların fazlaca karışmasına yol açabilirdi. Bir parça katıksız kurgu gerekiyordu. Birden zihninde yakın zamanda savaşta kahramanca çarpışırken ölen Yoldaş Ogilvy adlı birinin görüntüsü belirdi. Büyük biraderin gündem konuşmasını hayatı ve ölümüyle herkese örnek olması istenen mütevazı sıradan bir parti üyesini anmaya ayırdığı olurdu. Bugün de yoldaş Ogilvy'yi anabilirdi. Doğru, yoldaş Ogilvy diye biri yoktu. Ama birkaç satır basılı yazı ve birkaç sahte fotoğraf onu kısa süre içinde yoktan var edebilirdi. Winston bir an düşündü. Sonra sözyazı kendine doğru çekip büyük biraderin bildik üslubunda bir konuşma dikte etmeye başladı. Hem askeri hem bilgiç tarzıyla soru sorup cevabını hızla verme numarasını sık sık tekrarladığı için bunu taklit etmesi kolaydı. Örneğin, bu hakikatten almamız gereken ders nedir yoldaşlar? Almamız gereken ders, aynı zamanda Ingsoc temel ilkelerinden biri vesaire vesaire.
Yoldaş Ogilvy henüz üç yaşındayken bir davul, makineli tüfek ve maket helikopter hariç tüm oyuncakları reddetmişti. altı yaşında kurallar ona özel gevşetildiğinden bir yıl erkenden ajanlara katılmış, dokuz yaşında takım lideri olmuştu. on bir yaşındayken suç eğilimi içerdiğini düşündüğü sözlerine kulak misafiri olduğu amcasını düşünce polisine ihbar etmişti. on yedisinde Cinsellik Karşıtı Gençlik Birliği'nin bölge organizatörlerinden biriydi. on dokuz yaşında Sulh Bakanlığı tarafından imal edilen ve daha ilk denemede bir patlayışta otuz bir Avrasyalı tutsağı öldüren bir el bombası tasarlamıştı. yirmi üç yaşında cephede ölmüştü. Önemli bir sevkiyatı ulaştırmak için Hint Okyanusu'nun üstünde uçarken düşman jetleri peşine düşünce makineli tüfeğini bedenine ağırlık yapıp sevkiyatlarla birlikte helikopterden derin sulara atlamıştı. Böyle bir sona imrenmemek mümkün değil diyordu büyük birader. Sonra da yoldaş Ogilvy'nin hayatının saflığı ve azmiyle ilgili birkaç yorum yapıyordu. Ağzına içki sürmeyen, sigara içmeyen Ogilvy'nin her gün spor salonunda bir saat geçirmekten başka eğlencesi yoktu. Ve evlenip bir ailenin sorumluluğunu üstlenmenin günün yirmi dört saatini görevine adamasına engel olacağına inandığından bekarlık yemini etmişti. Ingsoc ilkelerinden başka sohbet konusu bilmezdi. Hayattaki tek gayesi düşman Avrasya ordusunu yenmek, casusları, sabotajcıları, düşün suçlularını ve genel anlamda hainleri derdest etmekti. Yoldaş Ogilvy'ye büyük liyakat nişanı verip vermemeyi düşünen Winston, gereksiz yere çapraz başvuru listeleriyle uğraşmak zorunda kalmamak için sonunda bu fikirden vazgeçti. Karşı bölmedeki rakibine yeniden göz attı. İçinden bir ses Tillotson'ın da aynı iş üzerinde çalıştığını söylüyordu. Sonunda kimin metninin kabul edileceğini tahmin etmek olanaksızdı. Ama Winston kendi çalışmasının kabul göreceğine içtenlikle inanıyordu. Bir saat önce varlığı bile hayal edilmemiş olan yoldaş Ogilvy şimdi gerçekti. Ölü bir insanı yaratabilirken yaşayanları yaratamamak tuhaf geldi Winston'a. Bugün var olmayan yoldaş Ogilvy artık geçmişte mevcuttu ve sahtecilik eğilimi unutulduğunda Charlemagne veya Julius Caesar kadar geçerli biçimde benzer kanıtlar üzerinden varlığını sürdürecekti.